Selam millet, ben Şefik ve bu da Sensible Soccer. Dünya Kupası'nda ikinci gün maçlarından devam ediyorum. Meksika Kamerun maçı. Meksika ev sahibi olarak gözüktüğü için Meksika'yı seçtim ve Kamerun'a karşı mücadele edeceğim. Direkt maça başladım. Bakalım Brezilya'yı seçip kazanmıştım. Meksika olup Kamerun'u yenebilecek miyim? Daha dengeli bir maç. Hemen maça başlayalım. Afrika takımlarına aslında daha çok sempati duyuyorum ama ev sahibi Meksika gözüküyor. O yüzden Meksika ile oynayacağız. Brezilya'nın feci taktiğinden sonra Allah. Bienvenu oynuyor milli takımda. Kamerun'un bu arada tabii takım seviyesi biraz düşünce kaleci de Allah. Bienvenu gol arıyor orada. Evet, biraz daha zor olacak bazı işte. Brezilya'dan sonra biraz tabii zor olacak. Gerçi ben bir sezon kimle oynadım ya? Monaco ile oynadım. Monaco'yu şahlandırdım. Gelin görün ki kariyerim yalan oldu. Respect. Hadi bakalım. Meksika'ya da galibiyeti tattırabilecek miyim? Hop aman. Oo, organizasyon yaptım ama gol olmadı. Üst üste pozisyonlar. Dos Santos. Yok ya. Aman aman aman. Kamerun da etkili geliyor. Oo, çok güzel bir yerden free kick. Ah, son anda kafayla topu alacaktım. Neyse. Eyvah, hemen ilk sakatı verdik. Bir oyuncu sakatlanıyorsa değiştirelim ya. Burada kimle oynadığım önemli değil. Oo, iki kişi sakatlanmış. Vay arkadaş. Ne sert futbol oynuyormuş Kamerun. Adam golü atıyordu ama sakat sakat. Ya demin kornerden atmıştım. Aynı şey mi olacak? Evet, yine kornerden attık. Demin dedim Brezilya'daki Damiao. Adam gelemedi ki 2 saatte. Meksika 1, Kamerun 0. Ya böyle ev sahibinde çok kötü bir takım çıksa da kazanırsam, böyle bir seriye bağlarsam acayip olur yalnız. Ne yalan söyleyeyim. Oo. Çok net pozisyondu. Kaçtı.
Oho, top nerelere gitti? Hop. Yok, biraz baskıyı kurdum ben. Bir başta korkuttu Kamerun ama baskıyı kurdum. İlk yarı 1-0 bitti. Hadi bakalım. <clears throat> İyi ya, iyi. Dur dur dur. Hı. Aha, 2-0 oldu. Ve Meksika rahatladı, ben size söyleyeyim. Böyle bir rahatlık geldi. Bienvenu topu direkt dikti. Eyvah. Ha. Bu arada benim en çok maçını izlediğim Dünya Kupası, Türkiye'nin katıldığı da dahil olmak üzere 94 Dünya Kupası'ydı ve ben o zaman Meksika'nın kalecisine hastaydım. 90 ya böyle bir kaleci değildi yani. Campos, yani mutlaka bir bakın. Dünya Kupası 94'te Meksika'nın kalesine bir bakın. O formayı bir görün. 3-1 oldu. Bol bol gol izliyorsunuz bu arada. Efsane bir kaleciydi bence. Formasıyla olsun, hareketleriyle olsun ki daha biraz da araştırırsanız kaleciyi, forvet, daha doğrusu hücumda da oynadığı maçlar oldu. Gol atan kalecilerden biriydi aynı zamanda ama kupada gol atmamış tabii. Dünya Kupası'nda öyle risk alınmaz. Ama kariyerinde zaten 9 numaraydı kaleci olarak. Aman tanrım. Bir gol daha yordum. Yalnız bu sakat oyun, yani yarım sakatlar koşamıyorlar. Onları değiştirebilirim. Eto'o da varlık gösteremiyor. Mourinho'nun yıldız forveti. Gerçi artık Chelsea'de değil herhalde, bıraktı. Kontratı bıraktı daha doğrusu hani. Aman 3-2 oluyordu. Brezilya maçından sonra daha gollü bir maç oldu. Adam. Eyvah. Yok, sakatlar yürüyemiyorlar yani. Bırakın koşmayı. Bitti adam, bitti yani. Ben de ısrarla değiştirmedim yani. Suç da bende. Evet, son hücum, artık galibiyeti garantiledim. Belki bir gol gelir.
Abi ne bitmez maçmış. Hah, bitti. Evet. Dünya Kupası'ndaki simüle serimde Meksika olup Kamerun'u 3-1 yendim. Böyle bir skor almış olduk. Bakalım bu maç böyle bitecek mi deyip burada bu videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki maçta görüşürüz. Aman. Evet. Ben Yeder'den golü yedim. Monaco, Falcao kadrosuyla ilk maçta hemen mağlup duruma düştü. Faul yaptı.